Merhaba, sol menüden taksit planları sekmesine geliyoruz. Tahsilatını yapacağımız taksitimize tıklıyoruz. Alt alanda taksitimize ait detayları görüntülüyoruz. Müşteri 1 adlı carimizin toplamda 590 TL'lik 6 taksidi mevcut. Örneğin Haziran dönemi itibariyle tarafımıza 90 TL'lik bir ödeme yapsın. Bunun için alt alanda mouse'un sağ tuşuna tıklayıp taksit tahsilatı seçiyoruz. Tahsil edilen tutarı 90 TL olarak girip işlemi kaydediyorum. Kaydettiğim takdirde Haziran ayı itibariyle toplam tahsilatım 90, bu aya ait 10 TL'lik de bir borcum kalmakta. Temmuz ayı itibariyle tarafımıza müşterimiz totalde 200 liralık bir ödeme gerçekleştirsin. Bunun için satırıma gelip mouse'un sağ tuşuna tıklayıp taksit tahsilatı seçiyorum. Tahsil edilen tutarı 200 TL olarak girip kaydediyorum. Kaydettiğim takdirde Haziran ayı itibariyle 10 TL'lik borcumuz silindi. Temmuz ayı itibariyle tüm borcumuz kapandı ve Ağustos ayı itibariyle de 90 TL'lik bir tahsilat gerçekleştirdik ve kalan borcumuz 10 TL olarak gözükmektedir. Diğer ay geldiği takdirde müşterimiz tüm hesabını kapatmak istesin. Bunun için totalde bize 300 TL ödeme yapması gerekmekte. Bunun için satırıma tıklıyorum. Mouse'un sağ tuşuna tıklayıp taksit tahsilatı seçiyorum. Tahsil edilen tutar 300 TL olarak girip işlemi kaydediyorum. Kaydettiğim takdirde Müşteri 1 adlı carimin tüm taksitli işlemlerini tamamlamış oluyorum.